Arkadaşlar merhabalar. Dersimize tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi diyor ki alfa kaç derecedir? Peki arkadaşlar, şimdi burası merkez olduğu için O noktası. Buradaki A O ve O C nedir arkadaşlar? Bunlar yarıçaptır. Ee, ben şöyle O ile B'yi birleştirdiğim takdirde bakın burası da ne olacaktır? Yine burası da yarıçap olacaktır arkadaşlar. Peki burada karşımıza ikizkenar üçgenler çıkacaktır. altmış beş ise taban açımız yine altmış beş derece olacaktır. Toplamları yüz otuz ise tepe açımız elli derece olacaktır. Aynı şekilde taban açımız elli derece ise yine burası da elli arkadaşlarım. elli elli yüz, tepe açımız seksen derece olacaktır. Evet, alfa ise seksen ile ellinin toplamından doğru cevap yüz otuz olacaktır. Evet, A B C O'ya neymiş arkadaşlar? Paralelmiş. Peki. Ee, o zaman biz bu C O'yu uzatırsak, yani C O nedir? Yarıçaptır. Uzatırsak nedir? Şuranın tamamı arkadaşlar. Buranın tamamı artık nedir? Burası çaptır, değil mi? Peki. Ee, burada A C yayını gören on altı derece ise o zaman iki katı kaç derece olacaktır? otuz iki derece olacaktır. Yine arkadaşlar bu A B ile C O birbirine paralel olduğu için bu arada kalan yayların uzunlukları da yine birbirine eşit olacaktır. Ki zaten burası da otuz iki derece oldu. Evet, Z'den dolayı burası da alfa olacaktır. Evet, A, alfa merkezde olduğuna göre o zaman arkadaşlar alfa otuz iki derece olacaktır. Devam ettik. Evet, bir çizim sorusu varmış arkadaşlarım. Ne diyor? B A C elli beş derece olacak şekilde bir A B C üçgeni çiziniz diyor. Tamam. A B C üçgenimizi çizelim. Evet arkadaşlar, üçgenimizi çizdikten sonra, sonra ne diyor? A B çaplı, A B çaplı ne çizecekmişiz? Bir çember çizecekmişiz değil mi? Yani şöyle. Evet, A B çaplı şöyle bir çember çizecekmişiz. Peki onu da şimdi çizmeye çalışalım. Evet, bu çemberin A C'yi ve B C'yi kestiği noktalar sırasıyla D ve E olarak işaretleniyormuş. Peki yapalım şimdi. Evet, A B çaplı çemberimizi çizdik. A C'yi kestiği yere ne diyecekmişiz arkadaşlar? Şuraya D noktası diyecekmişiz. Peki şurası D noktası. B C'yi kestiği yere de E noktası diyeceğiz. Peki Bize diyor ki A D ile arkadaşlar A D ile D C birbirine eşitmiş. Peki bunu da yaptıktan sonra bizden istenen A B C, yani şuradaki açı istiyor. Evet arkadaşlar, A B çap olduğu için çapı gören çevre açı kaç derecedir? doksan derecedir. Şunu şöyle yaptıktan sonra burası doksan derece. E bakın burada bir ikizkenar üçgen görüyorum. A B C üçgeni ikizkenar üçgen değil mi? Tabana dikme indirmişsiniz. Taban iki eş parçaya bölünmüş. Yani nedir bu? İkizkenar bir üçgen olacaktır. Zaten bize arkadaşlar B A C açısını elli beş derece olarak vermişti. İkizkenar olduğu için taban açısı yine elli beş derece olacaktır. Evet, şuradaki açının tamamı ki zaten bize onu soruyor. Doğru cevap yetmiş derece olacaktır. Evet, geldik dördüncü soruya arkadaşlarım. Bir çelik kasanın dairesel şifre butonu aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Buton üzerinde ard arda gelen herhangi iki rakam arasındaki mesafe eşittir. Yani e, burada toplamda arkadaşlar on tane ne var? E, mesafe var değil mi? O zaman üç yüz altmışı ona bölersek her bir rakam arası otuz altı derece olacaktır dedik. Peki. dört haneli bir şifreye sahip olan kilitli durumdaki çelik kasanın açılabilmesi için şifre butonu pozitif ya da negatif yönde kesintisiz bir şekilde döndürülerek şifrenin birinci hanesinde bulunan rakam ok ile gösterilen yere getirilmelidir ve ardından aynı işlem iki, üç ve dördüncü hane için yapılmalıdır diyor. Peki sırasıyla e, bunlar yapılıyormuş. İlk olarak negatif yönde yetmiş iki derece. Arkadaşlar negatif yön ne demektir? Negatif yön saat yönü demektir. Şimdi saat yönüne doğru döndürdüğümüzde arkadaşlar buradaki ibreye arkadaşlar öncelikle ne gelecek? iki rakamı gelecek. Sonra bir gelecek. Sonra sıfır, dokuz şeklinde gidecek değil mi? Kaç derece döndüreceğiz? yetmiş iki. Yani o zaman iki tane döndürmemiz yeterli. O zaman iki tane döndürürsek önce iki geldi. Sonra bir geldi arkadaşlar. Yani şifremizin ilk hanesi bir olacaktır. Şu an ibrenin kaçta olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şu an ibre arkadaşlar birde değil mi? Şu an birin üzerinde. Pozitif yönde iki yüz seksen sekiz arkadaşlar. Ee, aslında negatif yönde yetmiş iki ile aynı şeydir. Yani o zaman yine şu tarafa doğru ibreyi götüreceğiz değil mi? O zaman iki tane daha götüreceğiz. Şöyle bir, iki gittik. İkinci hanesi ne oldu? dokuz oldu. Evet, pozitif yönde iki yüz seksen sekiz demek negatif yönde yetmiş iki demekle aynı. Şu an ibre kaçtı arkadaşlar? Şu an dokuzda. Peki. Şimdi ne yapacağım? Pozitif yönde yüz kırk dört. Pozitif yönde yüz kırk dört ne demek arkadaşlar? Saatin tersi yönünde. O zaman saatin tersi yönüne doğru gidersem Yani şu tarafa doğru arkadaşlar şöyle götürürsem e, buradaki ibre sırasıyla önce sıfıra, sonra bire, ikiye, üçe doğru gidecek. yüz kırk dört derece demek dört tane aralık geç demektir. O zaman şöyle şu tarafa doğru gidersem ibre dokuzda, sonra sıfıra geldi, sonra bire geldi arkadaşlar, sonra ikiye, sonra üçe. O zaman aralıkları sayıyorum. bir, iki, üç. Evet, dördüncü aralıkta üçün üzerine gelecektir. Şu an ibremiz nerede arkadaşlar? üçün üzerinde değil mi? Yine şurada. Peki negatif yönde yüz seksen, negatif yön yine saat yönü arkadaşlar. Bu tarafa doğru gittiği zaman evet iki, bir, sıfır, dokuz sırasıyla gelecekler. Kaç tane gideceğiz? otuz altı derece olduğu için her aralık beş kere gideceğiz. Önce iki geldi. Sonra bir geldi. sıfır, dokuz ve sekiz. Evet, kaç aralık oldu? bir, iki, üç, dört, beş aralık oldu arkadaşlar. Yani son hanesi de sekiz olacaktır. Yani doğru cevap C seçeneği olacaktır. Evet, A B C'de kirişler dörtgeniymiş. Buna göre A K D kaç derecedir? Evet, kirişler dörtgeni ise arkadaşlar bunun etrafından ne olur? Şöyle bir tane çember geçer değil mi? Evet arkadaşlar, etrafından çember geçer demiştik. Evet, bu yirmi derecenin gördüğü yay ile buradaki yine yirminin gördüğü yay aynı olacaktır. Yine buradaki beş x arkadaşlar, bakın şu C B yayını görüyor. Buradaki yine beş x arkadaşlar aynı yayı görecektir. Kirişler dörtgen özelliği neydi? Şunların toplamı yüz seksen derece olacaktı. altmış ise demek ki karşı tarafı şurası yüz yirmi olacaktır. on iki tane x eşittir yüz yirmi ise x buradan on derecedir. Bize A K D'yi soruyor. Neresi arkadaşlar? Evet, şuradaki açıyı soruyor bize. Evet, buradaki açıyı da bulmak için x yerine on yazarsak şurası ne olur? Silersek şurayı elli olur. elli, yirmi daha toplamları yetmiş olacaktır. İki iç açı bir dış açıyı verecektir toplamları. Devam ettik. Şekil birdeki daire biçimindeki lahmacun dilimleme bıçağı yardımıyla altı eş parçaya ayrılmıştır. Tamam, altı eş parça ayrılmışsa her biri altmış derece olur. Burası zaten merkez arkadaşlar. Bizden istenen bu soru işareti. Peki buraya ne yazıyoruz? altmış yazıyoruz. Yine buraya da altmış yazıyoruz. Hocam zaten bak karşı taraf ne? yüz yirmi değil mi? Buradaki soru işareti dediğimiz arkadaşlar çevre açıdır. Yani burası kaç derece olacaktır? altmış derece olacaktır. Çünkü buranın tamam kaç demiştik? A C'nin tamamı yüz yirmi dereceydi. Devam ediyoruz. Evet, burada arkadaşlar çembere B E ve C noktasında e, T etmiş. Tamam.
Bizden istenen alfa kaç derecedir? Evet, buradaki A C kiriştir. Teğet var. O zaman teğet kiriş açı var burada. A C yayı kaç derecedir? Hocam yüz kırk derece olacaktır. Yine kırk derecenin gördüğü D K yayı, o da seksen derece olacaktır. seksen derece ile yüz kırkı toplarsak e, ve bunu ikiye bölersek alfayı verecekti. Çünkü bu iç açı kuralıydı. yüz kırk artı seksen bölü iki. Yani iki yüz yirmi bölü ikiden doğru cevap yüz on derece olacaktır. Devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik sekizinci soruya. A B çaplı çemberi görüyoruz. Bize alfayı soruyor. Peki hocam burada A O nedir? Yarıçaptır. O B nedir? Hocam bu da yarıçaptır. Peki ben şuradan O D'yi çizersem bu da yarıçaptır. O C'yi çizersem hocam bunlar da nedir? Bunlar da yarıçap olacaktır. Peki O C D üçgeni eşkenar üçgen olduğu için her bir açısı altmış derece olacaktır. Peki bunu yazdıktan sonra e, zaten burası ikizkenar üçgendir. Alfa ise o zaman taban açısı alfa olacaktır. Peki artık buradan alfa ile alfanın toplamı eşittir kime diyeceğiz? Burası yüz yirmi olduğuna göre altmış olacaktır. iki alfa altmış ise alfa otuz derece olacaktır. Evet arkadaşlar, burada E ve F noktalarında teğetlik görüyorum. Bize alfayı soruyor. Peki buradaki arkadaşlar E F nedir? Kiriştir. A B nedir? Teğettir. E F nedir? Kiriştir. Hocam D C nedir? Teğettir. O zaman teğet kiriş açı var demektir. Buraya X dersem arkadaşlar, bakın bunun gördüğü yay nedir? E F yayıdır. O zaman E F yayını gören buradaki açımız da yine X derece olacaktır. Buraya kadar galiba anlaşıyoruz değil mi? Peki burası yine tersten alfadır. otuz ile alfayı toplarsam x'i verecektir. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. X eşittir alfa artı otuz. Peki x'i getirip şu üçgende yerine yazarsam yani alfa artı x artı yirmi eşittir kime? yüz seksene. X gördüğüm yere arkadaşlar alfa artı otuz yazarsam evet artı yirmi eşittir yüz seksene. iki alfa eşittir elliyi karşıya attım yüz otuz. Alfa buradan altmış beş derece olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi bir on iki gen görüyoruz. Peki alfayı soruyor bize. on iki gen olduğuna göre bakın burası ne? Merkez. Şöyle çizersek arkadaşlar. Bakın şöyle çizersek nedir? Şu yayların hepsi kaçar derece olacaktır? Hocam bunların hepsi otuzar derece olacaktır değil mi? Şunların hepsi otuzar derece olacaktır.
Bunları yazalım arkadaşlar. üç yüz altmış ne yaptım? on ikiye böldüm. Bunların hepsi otuzar derece olacaktır. Evet, alfayı soruyor bize değerli arkadaşlarım. Alfanın e, iç açı olduğunu biliyorum. O zaman nasıl yapabiliyorum hocam? Bak şuradaki yayın toplamı ne? altmış. Buradaki yayın toplamı ne? altmış. Topla ikisini yüz yirmi. O zaman alfa eşittir yüz yirmi bölü ikiden ne olacaktır? altmış derece olacaktır yine, değil mi? Ne yaptık arkadaşlar? İsterseniz onu şöyle yazayım. altmış artı altmış bölü iki dedik. Evet, alfa buradan altmış derece olacaktır. Yani şu F L yayı ile A C yayının toplamının yarısı bize şu alfayı verecektir. Evet arkadaşlar, son sorumuz alfa kaç derecedir diyor. Evet, burada çemberimizi görüyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, burada bir kirişler dörtgeni söz konusu arkadaşlarım. O zaman ters açıdan burası alfadır. Peki hocam kirişler dörtgeni ise o zaman karşısı yüz seksen eksi alfa olacaktır. yüz seksen eksi alfayı otuz beşi ve yirmi beş toplarsam buraya eşitleyeceğim. Çünkü bu neydi? Şalvar metodu diyorduk değil mi buna? O zaman yüz seksen eksi alfa otuz beş yirmi beş daha altmış eşittir alfaya. iki yüz kırk eşittir iki alfaya. Alfa buradan yüz yirmi derece olacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, bu dersimizin de böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizleri dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Sizlere kolay gelsin. İyi çalışmalar.